Efendim?
Gel bir. Bana bir sihirlik yapabilir misin?
Videoyu dur. Ya neyse durdurma. Ben su içiyordum. Yaparım ya. Suyla yapayım mı?
Yap.
Tamam.
Ne olacak bu işler?
Geç Ecrin şuraya.
Buradayım, buradayım.
Ecrin şuraya geç.
Olsun böyle.
Ha?
Böyle kalsın. Şimdi canlı yayın açabilirim.
Öyle olmaz Ecrin.
Ama görmeyeceğim. Ben hep kameraya bakacağım. Ne olur bu yapabilelim. Ne olacak bu işler?
Ecrin geç.
Ya daha.
Geç. Buraya geç.
Ne oluyor?
Buraya geç. Arkana dön. Arkana dön. Kamerayı da göster tabii.
Açabilirim. Ne olacak bu işler söyler misin? Ne zaman canlı yayın açabilirim? Ne olacak bu işler söyler misin? Ne zaman canlı yayın açabilirim? Ne olacak bu işler söyler misin? Ne zaman canlı yayın açabilirim? Ağzını aç. Öyle değil, benim yaptığımı yapma. Ağzını aç. Ağzında su var. Ağzında su var. Ağzında su var.
Hadi arkana dön.
Benim yaptığımı yapmak yok.
Niye?
İşte. Uyan güzel aşk gözüm. Yine aşıkım.
Ya.
Gel. Ağzını aç. Ağzına suyu aldın anda, ağzından içtin, ondan sonra da şöyle yaptın. Yaptın.
Ecrin bir videoyu durdur.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi sihirlik yapıyorum.
Yutmadı ağzında. Ağzında kalacak biraz daha.
Kendi yutuldu.
Ne yanıt?
Bunu nasıl yaptım?
Şöyle tut kamerayı. Şimdi su içtim.
Öyle içmedim Ecrin'in. Otomatik bir şey. Al. Bir daha yapıyorum Ecrin. Al al.
Bak bak. Şöyle yaptım.
Öyle bilerek yutmadım Ecrin.
Ay böyle yaptım.
Otomatikten oldu Ecrin. Seyrebilemedim.
Otomatikten kendini başkası mı oynuyor? Taha.
İstersen yap.
Teker teker yutuyor. Teker teker yutuyor.
Boğazımda takılı takılı gidiyor. Yap sen de. Hiç yutma.
Suyum bitti.
Git doldurtur.
Al.
Benimkini de doldurtur.
Doldurur musun su?
Abi gidilin lan. Yeter. Ablam öldürmeyin ha.
<laughs>
Ben Özgür bizim oraya falan geldi de şeydi ki makyajsızdı ki hep.
Ablam güçlü mü?
Halamların orada falan.
Ya. Kaç.
Sadece vardı.
Ecrin, eğer yerlere falan üzüm atıldığını görürsem gebertirim.
Gel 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 ben sana.
Hızlandırak mı Ecrin?
Yok ya. Bak.
Hızlandırıyorum ben. Bir dakikada balkona çıkıp geliyorum.
Herkese bak.
Hızlandırmadım, koştum.
Şimdi bunu ağzıma tepip hepsini yutabilir miyim?
Nasıl yapacağım?
Şöyle ağzıma atıp atıp kaç tane atayım ağzıma?
60.
60 olmaz öyle olmuyor.
20.
Tamam. Bunu göster. Aa, Allah'ım.
Hı. Ye ye Ecrin. <laughs> Sihirbazlığını bozdun. Var. Hı. Hı.
Arkadaşlar ne yaptın sence? Hı?
Bu ne?
Ne yaptın?
Seni gösteriyorum.
Hı?
Olmadı.
Elini getir bir gözünü. Gözünü açıkta tut şöyle. Gözünü.
Gel, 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 gel. Daha.
Hı.
Bir, şimdi elimden kaybedeyim mi? He? Şimdi elini getir. Elini. Bak şimdi ben senin eline nasıl getireceğim? Böyle dursun. Şimdi ben bir tanesini kendi elime koydum. Şimdi koydum. Tamam mı? Koydum.
Hı.
Şimdi dur. Şimdi elimde ya.
Hı.
Bak.